Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu modeli anlatacağım. İstediğiniz her şeyde rahatlıkla kullanabileceğiniz bir model. Hırkalarda, yeleklerde, atkılarda, berelerde aklınıza gelebilecek bütün örgülere yakışan bir model. Büyük örgülerinde de kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, yapımına geçmeden önce kanalıma abone olmayanlar varsa eğer abone olarak destek olursanız sevinirim. Bildirim zilini açarsanız bir sonraki videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Abonelik tamamen ücretsizdir arkadaşlar. İsterseniz hep birlikte yapımına geçelim. Evet, ben ilmeklerimi attım. İlmeklerimizi 2 ve 2'nin katları olarak atalım. Artı bir ilmek daha ekleyelim. İlk birazcık ben lastik ördüm arkadaşlar. Siz de istediğiniz lastiği örebilirsiniz. İlk sıramı düz örgü olarak örüyorum. 4 sıra boyunca önde düz, arkada ters olarak örelim ve daha sonra modelimizin kurulumuna geçelim. Birinci sıramdaki düzümü ördüm. Arkasına geçtim. Bütün ilmeklerimi ters örgü olarak örüyorum. Tekrar ön tarafındayım. Bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Tekrar arkasındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi ters örgü olarak örüyorum. Evet, bu şekilde önde düz, arkada ters olarak ördüm. 1, 2, 3, 4 sıra boyunca örmüş olduk. Şimdi modelimize geçeceğim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bir ilmek çıkardım. 1, 2, 3, 4 tanesini çıkarıyorum ve düz olarak örüyorum. Bir düz ördüm. Tekrar 1, 2, 3, 4 tanesini çıkardım. Bir düz ördüm. Bir tane ördüm. 1, 2, 3, 4 tane çıkardım. Bir düz ördüm. Tekrar bir düz örüyorum. 1, 2, 3, 4 tane çıkardım.
Bir düz ördüm. Son iki tane ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Arkasına geçtim. Arkasında bütün ilmeklerimizi ters olarak örelim. Evet, birinci modelimizi kurmuş olduk. Şimdi ikinci modelime geçeceğim. Yine önde düz, arkada ters olarak 4 sıra boyunca öreceğim. Birinci sıramı örüyorum. Önde düz olarak arkasına geçtim. Yine bütün ilmeklerimi ters örgü olarak örüyorum. Tekrar ön tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Arkasına geçtim. Yine bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Tekrar ön tarafındayım. Bakın arkadaşlar, 4 sıra boyunca ördüm. Önde düz, arkada ters. 1, 2, 3, 4. Yine ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Bu sefer modelimizi kaydırma işlemi yaparak devam ediyoruz. 3 tane düzümü ördüm. 1, 2, 3, 4. Bir düz ördüm. Bir çıkardım. 2, 3, 4. Bir düz ördüm. Tekrar 1, 2, 3, 4. Bir düz ördüm.
2, 3. 3 tane düzümü ördüm. Başta yaptığımız gibi. Arkasına geçtim. Bütün ilmekleri ters örgü olarak örüyorum. Yine ikinci modelimizi bitirdik. Üçüncü modelimizde önde düz, arkada ters olarak 4 sıra boyunca öreceğiz. En altta yaptığımız işlemi tekrarlayacağız. Yani iki düz ördükten sonra modelimizin kurulumuna geçeceğiz. Evet arkadaşlar. Modelimiz çıktı. Modelimizin kurulumu bu şekilde olacak. Evet, bir videomun daha sonuna geldim. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.